Arkadaşlar merhaba. Görme alanı genişletme egzersizleri son çalışmamız, yani sekizinci egzersizimiz. Noktaya bak, harfleri takip et çalışması. Yine burada hızımızı seçelim. Seviyemizi seçelim. Harf ya da sayı olarak çalışabilirsiniz. Seviye bir olsun. Sayı diyelim. Başlat diyelim. Bakınız burada ortada renkli bir noktamız var. Bu renkli noktaya bakarak renkli noktanın etrafındaki dört rakamı görüp okuyup algılamaya çalışalım. Aynı anda algılamaya çalışalım. Görmeye çalışalım. Yine burada seviyemizi arttırabiliriz. Seviye iki diyelim. Harf diyelim. Hızımızı arttıralım. Bakınız burada yine ortada renkli bir noktamız var. Ama bu sefer dört değil de üç, altı, sekiz tane harfimiz var. Ortadaki renkli noktaya bakarak bu sekiz harfi de görüp okuyup algılamaya çalışalım. Güzel bir çalışmadır. Yine bunu günde üç dört dakika yapmaya çalışalım. Hepinize iyi çalışmalar dilerim.